C H P Antalya Milletvekili Cavit Arı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada, geçtiğimiz Temmuz ayında Antalya'nın Manavgat ilçesinde yaşanan, orman yangınlarında zarar gören vatandaşların sorunlarını dile getirdi. Vatandaşların, ne kadar para ödeyeceklerini bilmediğini ifade eden Arı, altmış yetmiş yaşındaki insanlar açık sözleşme ile borçlandırıldı, dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, araştırmalar iki bin ellili yıllarda Boğaz'dan geçişin yetmiş sekiz bin, iki bin yetmiş yıllarında ise seksen altı bine çıkacağını gösteriyor. Bu kadar geminin İstanbul Boğazı'ndan geçmesi mümkün değil. O yüzden İstanbul Boğazı'nın bu yükten kurtarılması için, alternatif bir su yolunun yapılması şart oldu, dedi. A K P Genel Başkanı Erdoğan, sosyal medya demokrasi için ana tehdit, bu süreçte stratejik iletişim faaliyetlerinin önemi de artıyor. Özellikle sosyal medya mecralarının yaygınlaşmasıyla birlikte, yalanın, üretilmiş haberlerin, dezenformasyonun hızla yayıldığını görüyoruz, dedi. M H P'li Lütfi Kaşıkçı son günlerde gündemden düşmeyen, bir tartışma konusu haline gelen, Konuşanlar programına yüklendi. Programın, Türk gençliğine zehir saçtığını söyleyen Kaşıkçı, programın sunucusu, Hasan Cankaya'ya, seviyesiz, dedi. Ticaret Bakanlığı, Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulunca, İzmir'de bir otomotiv bayisine stokçuluk yaptığı gerekçesiyle, ceza üst sınırı olan, beş yüz kırk beş bin beş yüz elli liralık idari para cezası verildiğini duyurdu. A K P Genel Başkanı Erdoğan, stokçuların üzerine ciddi anlamda gideceğiz. Bundan sonraki süreçte, cezai müeyyidelerin çok daha yüksek olacağının sinyalini şimdiden veriyorum, açıklamasında bulunmuştu. Büyük Birlik Partisi'nden ayrılan Remzi Çayır, Milli Yol Partisi'ni kurdu. Kuruluş dilekçesini İçişleri Bakanlığı'na teslim eden Genel Başkan Remzi Çayır, millete öyle bir örneklik göstereceğiz ki, adalet ve liyakat üzerine bir sistemin habercisiyiz ve muştusuyuz biz Allah'ın izniyle. Onun için ben dönüp Türk milletine, Türk insanına ve insanlığa seslenmek istiyorum, endişeye gerek yok. Kim var denildiğinde, evet biz varız, Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşları var açıklamasını yaptı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, on Aralık iki bin on altı tarihinde yaşanan, İstanbul Beşiktaş'taki terör saldırısının yıl dönümünde, ahdimdir, terörü bu topraklardan temizleyeceğim, şehit yakınları için, toplanan bağışlara göz diken zihniyetle de, hesaplaşacağım açıklaması yaptı. dört yıldır cezaevinde olan iş insanı Osman Kavala'nın tutukluluğuna yapılan itiraz, on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından reddedildi. Birleştirilen Gezi ve Çarşı davasının ikinci duruşmasında, Osman Kavala'nın tutukluluk halinin devamına karar verilmiş ve dava on yedi Ocak'a ertelenmişti. Karara yönelik, on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz edilmişti. Merkez Bankası, döviz kurlarında görülen sağlıksız fiyat oluşumları nedeniyle, piyasaya satım yönünde üçüncü kez doğrudan müdahale etti.
Merkezin iki hafta içinde üçüncü olan müdahalesi, doların on üç nokta doksan beşin üzerini görmesinin ardından geldi ve buna rağmen düşmedi. Son dönemde döviz kurundaki hızlı yükseliş, inşaat sektöründe girdi maliyetlerini öngörülemez şekilde artırdı. Türkiye Hazır Beton Birliği, Hazır Beton Endeksi iki bin yirmi bir Kasım ayı raporuna göre, inşaat faaliyetlerinde son dört aydır devam eden hareketlilik yerini yavaşlamaya bıraktı. Türk lirasının hızla değer kaybından sonra, Türkiye'de bulunan birçok işletme, ürünlerini dolarla satmaya başladı. Tekstilin merkezi konumunda olan, Merter'de ise toptancı ve perakende satıcıları etiketlerini dolara çevirmeye başladı. Türk lirası ile satış yaptıklarında zarar ettiklerini ifade eden toptancılar, ürün etiketlerini dolara çevirmek durumunda kaldıklarını belirtti. Türk İş Başkanı Ergün Atalay, ekonomik durum itibarıyla işçinin alım gücünün düştüğünü vurguladı ve dört bin liranın altında bir asgari ücretin kabul edilemez olduğunu söyledi. Atalay, asgari ücrette işçinin kırmızı çizgisi, dört bin liradır, diye konuştu. İzmir Barosu tarafından, on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü dolayısıyla, Alsancak on Ekim Anıtı önünde basın açıklaması yapıldı. Hak ihlallerinin iki bin on altıda, olağanüstü hal ilan edilmesinin ardından, arttığı vurgulanan açıklamada, yoksullaşma, güvencesizleşme ve örgütsüzleşme, olağanüstü hal uygulamaları ile daha da derinleşmiş ve süreklilik kazanmıştır, denildi. Antalya'da Döşemealtı ilçesinde, bir benzin istasyonunda bulunan şeffaf kapılı tuvalet, vatandaşların tepkisine neden oldu. Tuvaletin içerisinin göründüğünü söyleyen bir vatandaş, tuvaleti videoya çekip sosyal medyada yayınladı. Çekim yapan kişi, istasyon sahibinin çekim yaptığı için İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu ararım, tehdidini aldığını ifade etti. Marmara Denizi'nin Tekirdağ açıklarında, deniz anası istilası yaşandı. Zaman zaman Marmara Denizi'nin çevresindeki illerin açıklarında, kendini gösteren deniz anaları, bu kez Süleymanpaşa ilçesi açıklarında kendini gösterdi. Deniz yüzeyini istila eden deniz anaları, gün içerisinde lodosun esmeye başlamasıyla kıyıya doğru sürüklendi. Kıyıda biriken deniz anaları, vatandaşlar arasında da merak konusu oldu. Uzmanlar, son yüzyılda iklim değişikliğine bağlı olarak, daha ılıman kış ve sonrasında, daha sıcak yaz mevsimi yaşanmasının etkisiyle, su sıcaklıklarının da artış gösterdiğine, yükselen su sıcaklıklarının da, deniz anası popülasyonunun artmasına sebep olduğunu belirtti. Tunceli'nin binlerce yıllık tarihini yansıtan ve Alevilik ritüellerinin yoğun olarak sergilendiği tek müze olan Tunceli Kent Müzesi, altmış yedi ülkenin başvuruda bulunduğu Avrupa Müze Akademisi'nin düzenlediği Micheletti Award yarışmasında finale kaldı. A B D'nin savaş ve insanlık suçlarını gözler önüne seren gizli belgeleri yayımlayan WikiLeaks kurucusu Julian Assange hakkında Britanya Yüksek Mahkemesi'nden ölüm ilanı çarpıcı bir karar çıktı. Assange A B D'ye iade edilecek ve A B D'ye gönderilirse yüz yetmiş beş yıl hapis cezası yatacak.
Belçika'nın Brüksel kentinde, sürdürülebilir ulaşımı desteklemek ve şehrin hava kalitesini yükseltmek için yeni bir girişim hazırladı. Buna göre, kentte ikamet eden ve iki bin yirmi bir Nisan ayı sonrasında özel otomobillerini kullanmayanlar mali destek alacak. Bu kişilere, yıllık gelirlerine göre beş yüz ile dokuz yüz euro arasında hareketlilik primi verilecek. Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı kültürel soykırım, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği tarafından raporlaştırıldı. Uzun süredir beklenen raporun, iki bin yirmi birin sonu gelmeden kamuoyuna açıklanacağı tahmin ediliyor. Deve kuşu antikorlarından yararlanarak kovid on dokuzu mor ötesi ışık altında gösteren bir maske yapıldı. Japon araştırmacılar tarafından yapılan bu keşif, koronavirüsün evde tespit edilmesi için ucuz test imkanı sağlayacak. Maskenin filtresini, deve kuşu antikoruyla kaplayan araştırmacılar, mor ötesi ışık altında parlayan bir kimyasal sıktıklarında koronavirüsü gördü. Ördüğü duvarların ardında Doğu Türkistan'ı yok eden Çin'e karşı, A B D'nin başlattığı olimpiyat boykotuna Batı başkentleri de katıldı. İslam ülkelerinin, soykırımdan Pekin'i sorumlu tutan insanlık zincirine karşı, sessiz kalması ise vicdan yaraladı. Kamplarda eşini, çocuğunu kaybedenlerden ortak çağrı yükseldi. O olimpiyata kafile göndermek, zulme omuz vermek demek, Türkiye tam boykota öncülük etsin. Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.